Herkese selam arkadaşlar. Bugün oto yıkamamızdayız. Sağ olun, hepiniz hayırlı olsun diye mesajlar attınız. Çok çok hepinize teşekkür ediyoruz. Tek tek mesajlara yanıt veremedik. Topluca hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi dükkanımıza bekliyoruz. Aldık videosunda bahsetmiştik arkadaşlar. Tadilat yapacağız dedik. Böyle kalmayacak, temizlik yapacağız dedik. Şimdi değerli eşyalarımızı zaten buraya koymaya başladık. Yani öbür taraftaki eşyalarımızı. Çeri çöpü zaten attık. Kedi sağ olsun. Bu kediyle arkadaşlar tam saydık 23 kere bagajını doldurup çöpe götürdük. Yani o kadar fazla çöp vardı, zaten ilk videodan gördünüz. Burayı temizledik. Burası ışık odamız olacak. Burada malzemelerimiz falan var. Her şeyin planını yaptık. Boyalarını aldık, malzememizi aldık. Burayı yeşil görüyorsunuz ama burası yeşil olmayacak. Diğer taraf yeşil olacaktı. Birazdan göstereceğim. Burası koyu gri olacak. Işıklarla donatılacak. Burası ışık odası olacaktı. Ama boyacı abimiz yanlış yapmış. Sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Bu kurulama yerimizi de astarla bu siyah kırmızıyı falan astar geçip üstündeki bu koyuluğu alındı. Çünkü buralarda komple siyah olacak. Yere de epoksi yapacağız. Bu su tutmayan boya, yani su geldiğinde üstünde kalıyor. Çekpasla da kanalımıza çekeceğiz. Yıkamalar için yapılan epoksi yer boyası, yani beton boyası. Duvarlarımız siyah olacak. İşte üstüne grafitiler falan gelecek. Tabelalar gelecek. Tavanları falan da yan duvarlarla aynı siyah bütünlük sağlasın diye boyayacağız. Çünkü çok kötü tavanlarımızda. Burası da arkadaşlar biliyorsunuz ofis tarzıydı. Burada eşyalar falan vardı. Bunları falan topladık. Buraya koltuklar alıp boyatacağız tabii ki. Tadilatını yapacağız. Burayı bekleme salonu yapacağız. Çünkü buralarda sağ ve sol olmak üzere camlar var. Hani bekleme salonundayken yapılan işlemleri burada müşterimiz görsün istiyoruz. Burayı da o şekilde düzenleyeceğiz. Hemen sol tarafa geçelim. Bu sol tarafta da aynı kırmızı siyah çizgilerimiz vardı. Abilerimiz astarla onu koyuluğunu almaya çalışıyorlar. Tabii bazı yerlere de kalekim, alçı, saten alçı neyse artık tüm bildiğim kavramları kullanıyorum. Çimento, işte çakıl taşı, onlardan bir şeyler yapıyorlar. Burası da o az önce gördüğünüz yeşil renge boyanacak komple tavanla birlikte. Burada biraz canlı renkli olsun istedik. Yıkamaya bir aracımız geldi. Furkan yıkama bölümünü aldı. Burası da arkadaşlar bunun kalebodurlarının derz dolguları çıkmış, yani şu arasındaki dolgular. Alttaki beton pislikleri çıkıyor, yani bunlar araç pisliği değil. Burası da kalebodurları kaldırılıp komple epoksi malzeme yapılacak. Tavanları falan boyanacak, çok kötü durumda. Yani tadilatımıza böyle başlamış olduk. Ya bazı arkadaşlar diyecek bize ne dükkan aldınız, bize ne dükkanı tadilat yapıyorsunuz. Biz de yaptıklarımızı sizlere göstermeye çalışıyoruz. Lafı fazla uzatmayayım. Yaptıkça işlemleri size göstereceğiz. Diğer işlemlerde görüşmek üzere. Herkese yeni bir günden merhaba. Yeni bir gün değil, yeni bir gece demek lazım. Şimdi Ali'nin çok yaptığı, benim de her zaman canımı çektiği bir hareketi yapmak istiyorum. Bir dakika mesajı sileyim de. Evet arkadaşlar, yeni bir geceden merhabalar. Evet, saati göstereyim sizlere. 22.00. Yani akşam oldu, gece oldu, öldük, bittik, dükkanı kapattık, müşteriler gitti, AVM kapandı. Biz de dükkanımızdayız. Bu dükkan olayını zaten bir açıklık getirdim. Yeni mekanımızı sizlere tanıtacağım şimdi. Videonun başında izlediniz. Boyacı abimiz bir hata yapmıştı. Burayı yeşil yapıyordu. Ama biz gri yapmak istiyorduk. Ardından zaten düzelttik. Burayı gri yaptık.
Burası size bir yerden tanıdık geliyor olabilir eski videolardan. Tam da oradaki Osman'a yaptırdık. Hemen gittim Osman'ı Maltepe'den kucağıma aldım. <laughs> Arabaya koydum. Buraya getirdim. Dedim Osman size yaptığının aynısını bize de yapıyorsun. O da sağ olsun. Buradan Osman'a selamlar. Bize bu ışık odasını yaptı. Bu ışık odasının faydaları ne arkadaşlar? Araç güzel gözüksün, iyi dursun falan değil. Bu ışık odasının amacı çok fazla her açıdan ışığın olması ve pasta cila seramik yaparken aracınızdaki tüm hataları görüp o kusurları düzeltmemiz gerekiyor. Bunu yapması biraz zorlu oldu arkadaşlar. Nasıl zorlu oldu? Sadece ışığı alıp da buraya yapıştırma değil bunlar. Tek tek vidalanıyor. Bunlar haricinde buradaki gördüğünüz demir profiller özel olarak buraya göre kesildi. Ardından bağlama işlemleri falan gerçekten 2-3 gün sürdü. Tabi bu zemini de değiştireceğiz ama dükkanı yeni açtık. Yavaş yavaş oluyor. Diğer tadilat videolarında göreceksiniz. Burayı da şey düşünüyoruz. Siyah beyaz aralıklı kalebodur. Burada pasta cila, seramik, otokuaför işlemleri, buharla yapacağımız işlemler, her türlü işlemi burada yapıyoruz. Sağ tarafımız hala ortalama olarak aynı. Çok fazla bir şey değiştirmedik ama sizlere yine de göstereyim. Burada çer çöp olanları attık. Malzemelerimizi buraya dizdik, kullanacağımız malzemeleri. Tabi bunlar da düzene girecek. Buraları da boyatacağız. Buralar da temizlenecek. Ama hepsi zamanla dediğim gibi.
Benim kaptanlık pozu bandım oğlum. Şimdi arkadaşlar buranın eski halini zaten biliyorsunuz. Yerlere epoksi gelecek dedim. Epoksi bir çeşit boya ama pahalı bir boya. Yani bunu söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten bir boya için o kadar ciddi rakam ödemek beni biraz üzdü. Burada daha önce de epoksi vardı. Kırmızı bir epoksi vardı ama ortası böyle açılmıştı harita gibi. Biz siyah beyaz kullanmayı tercih ettik. Aslında siyah beyaz kullanmayı tercih etmedik. Buraya yeri gri yapacaktık. Üstler yine siyah olacaktı. Ama epoksiyle onun astarını mastarını karıştırınca boyacılar beyaz bir renk elde etti. Biz de sürün gitsin dedik. Şöyle siyah beyaz oldu. Onun haricinde yine ışıklandırmaları Osman'ın eli her zaman değdi ve üst tarafları da siyah yaptık. Tabi buraya ilerleyen zamanlarda şu duvara falan grafitiler falan gelir, böyle boş kalmayacak inşallah. Yapacağız yani. Süpürgesinden hava makinesine işte ahtapotuna kadar her makineyi yeniledik. Çünkü 2005'ten kalan aletleri kullanıyorlardı. Gerçekten ayıp yani. Şuradaki raflarına kadar yeni aldık yani, öyle göstereyim, şu kırmızı raflara kadar buhar makinemiz cartçur. Yani çok da şey yapmayacağım. Hepsi karçır. Şu yangın borularını bile boyadık arkadaşlar. Ön dükkandaki yangın borularını falan boyadık. Buradaki projektörlerin hiçbiri çalışmıyordu. Onları çalışır hale getirdik. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Gerçekten beni üzen bir durumdu bu. Buranın müşterisinin %40'ı kadın ve yani burada dediğim gibi 6-8 tane kişi çalışıyor dolu olduğu zamanlarda. Yani boş olduğu zamanlarda da 6 kişi çalışıyor. Hanımefendi geliyordu. Karanlık burası. Arabayı bırakıp kaçıyordu hemen. Şuradan buradan yukarıya doğru tırmanıyordu. Biz buraya aydınlık ve güvenli bir ortam haline getirdik. Kadınlar geldiğinde korkmasın diye. Neticede kötü bir devirde yaşıyoruz. Şimdi devam etmem gerekirse buraları da yine kırmızıya boyattık. Ofisin içini turuncuya boyattık. Gel çek şöyle kanka.
Arkadaşlar burayı turuncuya boyadık zaten görüyorsunuz, bunu söylememe gerek yok. Komple buradaki tüm eşyaları attık. Klimayı, ondan sonra elektrik kutumuzu falan silinecek her şeyi sildik. Camları içten sildik. Şimdi de Zemine geçtik. Zemini de şimdi köpükleyeceğiz. Tinerle falan çıkmayanları, buradaki olan malzemelerin hepsini dışarı çıkardık. Şimdi siliyoruz, süpürüyoruz. Bekleme salonumuzu da bu şekilde hazırlamış olacağız.
Ofisin içi çok kötü bir rengi vardı. Daha önce çektik mi bilmiyorum ama kendi ofisimizi boyattığımız boyanın artanıyla burayı boyattık. Yani buradan bir 300 lira falan kurtardım. Sonra Osman'ı aldık buraya. Muhasebede çalışıyor. Osman merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Osman kaymakam olacağı için çok fazla Osman'ı gösteremiyoruz. Ama ileride büyük iş yapacağına eminim. Ses sistemini falan yeniledik. Ekstra bir iki tane kolon taktık. Şu an Osman İngiltere prensiyle görüşüyor. Ben Osman'ı rahatsız etmeden çıkacağım. Burayı yine elma şekerine boyattık arkadaşlar. Kırmızı değil ama elma şekeri yani. Hani onu bir ayıralım. Buranın daha önceki rengi neydi hatırlamıyorum. Aa, beyazdı. Kremdi. Beyazdı ama o kadar pisti ki bej olmuştu yani. Burayı komple elma şekeri yaptık. Burası bizim otokuaför kısmımız. Bakın hatta burada 1965'ten kalma bir seramik kaplama, pastacıla ve öncesi şeyi var. Ama seramik kaplamayla öncesi aynı hale gelmiş yani. Çünkü çok eski. Bu ışıklar da yine aynı şekilde yenilendi. Burada gerçekten çok eski ampuller kullanılıyordu. Hiçbiri enerji tasarruflu değildi ve üzüyordu bizi. Burası iğrenç bir kalebodurdu. Pislik içindeydi. Şu anda pislik içinde de en azından sildiğinizde gidiyor. İşte buraya derz dolgu yaptık. Derz dolguları aşınmıştı. Kale bodurlarını yeniledik. Üzerine de epoksi yaptık ki daha sağlam olsun. Tavanı boyattık. Tavan gerçekten küf içindeydi, yani pislik içindeydi. Tavanı temizletip boyattık. Yine boruları falan boyattık. Genel olarak bayağı işlem yaptık yani. Ben hepsini ara ara koyuyorum tabii buraya bulduklarımı. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok işi var ama elimiz değdikçe düzeliyor. Buraya çok sayıda takipçimiz geliyor. Onları güzel ağırlamak istiyoruz her zaman. Yani buradaki koltuklar bile yoktu. Emirhan arkanı dön. Burada insanlar direkt bırakıp gitmek zorundaydı ya da bırakıp şuradaki saçma sapan demirlerde oturuyorlardı. Yani arkadaşlar her zaman söylüyorum, oto kuaför işi tamamıyla bir hizmet işidir. Karşı tarafını mutlu etmeniz lazım. Biz buraya her gelen müşterimize çay, işte sadece çay var şu aralar, sodalar bitti. Sonuçta müşterinin veli nimet olduğunu bilen insanlarız. 22 yaşına kadar ticaret yaparak geldik. Bu arada fiyat listemizi de çok merak ediyordunuz. Altta çıkan Bella Carcare Instagram hesabında fiyat listesini de paylaştık. Kişisel Instagram hesaplarımızda da paylaşıyoruz ve Bella Carcare'den yine kareler atıyoruz. Yani sorulan bir soru, buna tekrar cevap vereyim. Araç alım satımına devam edeceğiz. Bu bizim ana işimiz. Araç alım satımı yapmak kadar bana keyif veren hiçbir iş yok. Keyif aldığın işi yaparsan çalışmamış sayılırsın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelin mekana. Yalnız bırakmayın. Çok şey yapmayın yani. Arabanızı gelin yıkarız. Pastacılığa da yapıyoruz. Seramik de yaparız. İç temizliği de var. Buharlı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Artist çıktı mı? Ha? Kadrajdan. Işık odasını temizleyeceğim de şimdi paspasla o yüzden. Ya Palm Angels üstüm batacak.
دونك يا ولي دونك، سمعت يريد يجوزونك لذبح.